Televizyonlarınızdan gizemli bir hayırseverin veresiye defterindeki borçları kapattığına dair haberlere şahit olmuşsunuzdur. Bu güzel davranış aslında Osmanlı'nın zarif geleneklerinden biriydi. Ramazan ayında maddi durumu iyi olan kimseler herhangi bir dükkana gidip borçluların borcunu öderdi. Esas olan Allah rızasını kazanmaktır deriz ya hep. İşte bu cümlenin eyleme dökülmüş halidir zimem defteri. Evet, eski defterleri açıyoruz. Rahmet ayı olan Ramazan, hayatlarımıza dokunarak dirlik ve heyecan kazandırır. Herkesin birbirinin hayrı için koşuşturduğu mübarek bir zaman dilimidir. Şefkat ve merhamet medeniyeti olan Osmanlı'da on bir ayın sultanına özel pek çok güzel adet bulunurdu. İşte bunlardan biriydi zimem defteri. Maddi durumu iyi olmayan mahalle sakinleri alışverişlerini yaptıktan sonra ödemesini ay başında yapmak üzere veresiye defterine yazdırırdı. Osmanlı'da bu kitapçığa zimem defteri denirdi. Ramazan ayı gelince zenginler tebdili kıyafetle esnafları dolaşır, zimem defteriniz var mı diye sorardı. Esnaf bu defteri çıkartınca baştan, ortadan ve sondan belli sayıdaki ya da tüm defterdeki veresiyelerin hesaplarını yaptırır, ardından silin borçlarını Allah kabul etsin diyerek gerekli parayı verir ve çıkardı. Böylelikle zenginler hiç tanımadıkları insanların borçlarını öder, kime yardım ettiğini bilmezlerdi. Bu güzel adetle zenginin mağrur, fakirin ise mağdur olması engellenirdi. Osmanlı'nın zarif geleneği sayesinde yardım eden kişi sadece Allah'ın rızasını kazanmak ve ihtiyacı olanın derdini gidermek amacıyla karşılıksız, riyasız olarak verdiğini unutur, bu şuurla verebilmenin de bir lütuf olduğunu düşünerek şükrederdi. Borcu ödenen de zor döneminde kendisine gizlice sahip çıkan bu meçhul hayırsever için Allah'a dua ederdi. Hayırda yarışmanın en zarif biçimi olan bu gelenek, sağ elin verdiğini sol el bilmemeli düsturunun yansımasıydı. Zimem defteri Osmanlı'nın en güzel dayanışma ve yardımlaşma örneklerinden birini yansıtır. Toplumlar arasında gönül bağı oluşturan hazine değerindeki bu geleneklerin devam etmesi de bizlerin ona sahip çıkmasına bağlıdır. on bir ayın sultanlığında zimem defteri geleneğini devam ettirmeye ne dersiniz? Görüş ve düşüncelerinizi yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.